Çözeceğim. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomda sizlere dördüncü ve beşinci sınıf öğrencilerinin çözebileceği farklı, değişik soru çözümleri yapacağım. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup siz kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benim yaptığım çözümle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendiniz de denemiş olursunuz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım. İki doğal sayının toplamı seksen dokuzdur. Büyük sayı küçük sayıya bölündüğünde bölüm altı, kalan beş olduğuna göre büyük sayı kaçtır diyor. Zor bir soru. Böyle sorularda ilk önce verilenlerin bir resmini, bir şemasını yapmamız gerekir. Böylece işimiz çok kolaylaşır. Şimdi burada bölünen şey bölüm ve kalandan bahsettiğine göre bir bölme işlemi var demek ki. O zaman şöyle bir bölme işlemi yapalım. Ne diyor? Bölüm altı diyor. Bunu yazalım. Kalan beş. Tamam. Bunu da koyduk. Şimdi bazı bilgileri yerlerine koyduk. Şimdi buradaki iki tane doğal sayı tabi birbirine bölünmüş bunlar. Bunlardan birisi büyük, diğeri küçük tabii ki birbirine bölündüğüne göre. Yani şuradaki büyük sayı ve küçük sayının toplamı seksen dokuzmuş. Bu bilgi de var. Ama ben buradaki küçük sayıyı da bilmiyorum, büyük sayıyı da bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Şöyle. Bilmediğim sayıların yerine bazı semboller koyacağım. Mesela buradaki bölen sayı bir kutu olsun. Peki bölünen sayı ne olur o zaman? Biz bölünen sayıyı nasıl buluruz? altı ile buradaki kutuyu çarparız ve şu kalanı da toplarız. Buradaki bölünen sayıyı buluruz. Şimdi altı tane kutu demek. Buraya altı tane kutu koyacağım o zaman. altı ile çarptığıma göre, hatta şöyle resimle size göstereceğim. Daha iyi anlaşılsın diye. altı tane kutu ve beşi toplayacaktık değil mi? Çünkü buradaki bölünen sayıyı bulmak istiyorsak bu altı ile bunu çarpıyoruz ve şunu topluyoruz. Bölme işlemini hatırlayın. Şimdi buraya kadar her şeyi yazdım. Sonra tekrar başa dönüyorum. Ne diyordu? İki doğal sayının toplamı seksen dokuzdur demişti. Yani buradaki bölünen sayı bu büyük sayı ile küçük sayının toplamı seksen dokuzmuş. Neler var burada? altı kutu var. Yine resimle göstereyim. Aslında yazıyla da yazabiliriz ama dediğim gibi daha iyi anlaşılsın diye. altı kutu ve beş fazla var bir de. Peki burada ne var? Şunu hatta şöyle bir yuvarlak içine koyalım. Burada ne var? Bir tane kutu var. Yani küçük sayı bir tane kutu. Ve bunların toplamı eşittir seksen dokuz diyor.
Şimdi buradaki kutuları toplayacağım. altı tane kutu, bir de burada var yedi tane kutu. Artık yazıyla yazalım. yedi kutu artı beş eşittir seksen dokuz. Şimdi buradaki kutular dursun. Bu artı beşi seksen dokuzdan çıkaralım. Bu fazlalık. Neden çıkarıyoruz derseniz hani burada bir toplama işlemi var değil mi? Şurada ayrı bir yerde göstereyim. Örneğin bir toplama işlemi yaparken diyelim ki beş ile topladık. Bilmiyoruz bu yukarıdaki kısmı. beş ile toplama yaptık ve seksen dokuz olmuş. Aynısı değil mi? Şu yan yana olanı alt alta yazmış oldum. Bilmediğimiz bir kısım ve beş ile topladık seksen dokuz bakın. Biz baştakini ne yapardık? Bu, e, bulmak için seksen dokuzdan beşi çıkarırdık değil mi? O yüzden bu beşi çıkarıyorum. Zaten fazlalık ya bu. yedi kutu burada dursun. Ve bu seksen dokuzdan beşi çıkardım. Ne kaldı? Zihinden çıkardık. seksen dört. Demek ki yedi kutu seksen dört ettiğine göre seksen dördü ben şimdi yediye bölersem bir kutuyu bulabilirim. Yani şuradaki sayıya ulaşabilirim. seksen dördü yediye bölerim. Bir kere var yedi. iki kere var on dört. Bakın bir kutunun on iki olduğunu e, bilgisine ulaştım. Yani burası on iki. O zaman ben küçük sayıyı buldum. Bana ne diyordu? Büyük sayı kaçtır diyordu. Büyük sayıyı iki yoldan bulabiliriz. altı ile on ikiyi çarparız. beşi toplarız ve buradaki büyük sayıyı buluruz. Ya da iki doğal sayının toplamı seksen dokuzdu ya. Küçük sayıyı buldum zaten. O zaman seksen dokuzdan küçük sayı on ikiyi çıkarırız. Ne kalıyor geriye? yetmiş yedi kalıyor. Demek ki büyük sayı yetmiş yediymiş. Cevabımız yetmiş yedi olmalı. Diğer yoldan da bulup göstereyim. Şöyle altı ile on ikiyi çarpın. Bakın şurada ayırayım. Şöyle ayrı bir yerde göstereyim. Karışmasın. altı ile on ikiyi çarpalım. altı kere iki on iki. altı kere bir altı yetmiş iki. beşte toplayacaktık değil mi? Onu da toplayalım. Ne oldu? yetmiş yedi. Yine aynı sonuç. Demek ki buradaki büyük sayı yetmiş yediymiş. Cevabımız yetmiş yedi oldu. İkinci sorumuz. Anne ile kızı altmış tane fındığı paylaşıyor. Anne üç fındık aldığında kızı iki fındık alıyor. İse anne toplam kaç fındık alır? Şimdi buradaki altmış tane fındığı paylaşmışlar fakat eşit olarak paylaşmamışlar. Anne üç fındık almış her seferinde. Kız iki fındık almış. Anne üç alıyor, kız iki alıyor. Yani toplamda her defasında beş fındık paylaşıyorlar. O zaman ne yapacağız biz? altmışı beşe böleceğiz. bir kere beş beş. bir kaldı. iki oldu.
Evet, ne oldu şimdi? on iki. Yani demek ki on iki defa paylaşım yapmışlar. Ve her paylaşımda anne üç fındık aldı. O zaman on iki ile üçü çarparız. Ne oldu? Anne otuz altı fındık almış oldu. Bu annenin fındıkları. Zaten bize de onu soruyordu. Peki kız ne kadar almış oldu? Kızı ne kadar almış oldu? on iki paylaşım yaptıklarına göre o da ikişer fındık alıyordu her defasında. Ne oldu? yirmi dört. Bu da kızın aldığı fındıklar. Ve otuz altı ile yirmi dördü topladığınızda altmış tane olduğunu zaten göreceksiniz. Cevabımız otuz altı oldu. Bunu fazladan yapmış olduk. üç. Ardışık beş sayının toplamı yüz seksen ise en büyük ve en küçük sayıların toplamı kaçtır? Ardışık sayılar ne demekti? Birbiri ardına sıralanan sayılar. Bunlara ardışık sayılar diyorduk. Ve hiçbirini bilmiyoruz. beş tane sayı varmış. Bunların toplamını söylemiş sadece bize. Yine ne yapıyoruz? Bir şekil, bir resim çiziyoruz. Birinci sayıyı bilmiyorum. Diğer sayı bunun bir fazlasıdır. Çünkü arka arkasına geliyor ya, mesela altı, yedi, sekiz, dokuz böyle ardı ardına gelen sayılar. Demek ki burasından, yani ikinci sayı birincisinden bir fazla oluyor ardışık olduğuna göre. Evet, bir tane sayı bu. İkinci sayımız bu. Üçüncü sayımız kutudan iki fazla oluyor bu sefer. Bu da üçüncü sayı. Dördüncü sayımız kutudan üç fazla oluyor. Her seferinde birer fazla olması gerekiyor. Diğer sayı da kutudan dört fazla oluyor. Bakın beş tane sayı var burada. Ve bunların toplamı, şöyle aralara toplama işareti koyayım. Evet, bunların toplamı şöyle ayırsam daha iyi. Birbirine karışmasın diye işaretler. O yüzden tereddüt ettim. Şöyle bu sayıları bir yuvarlaklar içine koyalım da. Bu beş tane sayının toplamı yüz seksen ediyor. Şimdi resmimizi, şemamızı oluşturduk. Böyle bir durumda ne yapıyorduk? Kutuları bir araya getiriyorduk. Yani kaç tane kutu var? beş tane. beş kutu yazalım. beş kutu. Artı şuradaki sayıları bir araya getirelim şimdi. bir, iki burada var. İkisi beraber üç oldu. üç de burada var altı, dört de burada var on. beş kutu artı on eşittir yüz seksen. Şimdi ne yapıyoruz? beş kutu burada duruyor. Şu fazlalık olan on sayısını yüz seksenden çıkarıyoruz. yüz yetmiş kaldı. Demek ki beş kutu yüz yetmiş oldu. Şimdi ben yüz yetmişi beşe böleceğim. Hemen yapıyorum ve böylece bir kutuyu bulacağım. Zaten baştaki sayı bir kutuydu. beşe bölelim. on yedide üç kere var. on beş. yirmide dört kere var. yirmi. Evet, bir kutu otuz dört. Yani ilk sayımız otuz dört oldu. Ve bu sayılar ardışıktı değil mi? Diğer sayı otuz beş demek ki. Diğer sayı otuz altı. Diğer sayı otuz yedi. Diğer sayı otuz sekiz. Zaten bu sayıları topladığınızda yüz seksen olduğunu göreceksiniz.
Devamında ne diyor? En büyük ve en küçük sayıların toplamı kaçtır diyor. En büyük kim? otuz sekiz. En küçük otuz dört. Toplayalım, cevabı bitirelim. sekiz, dört daha on iki, elde var bir, dört, üç daha yedi. Cevabımız yetmiş iki oldu. Sizler de yetmiş iki bulduysanız doğru buldunuz demektir. Dördüncü sorumuz. Rakamları birbirinden farklı, dört basamaklı, dört farklı doğal sayının toplamı en az kaçtır? En az olmasını istiyoruz. Ve sayılarımız dört basamaklı olacak. Ve sayıların rakamları birbirinden farklı olacak. Ve alt alta ya toplayacağımız bu sayılar da sayılar da birbirinden farklı olacak. Hemen başlayalım. İlk sayımız en az olması için en küçük yapmam lazım sayılarımı. Toplamanın sonucunun en az olmasını istiyoruz. bir, sıfır, yani başa bir koydum. En küçük olarak sıfırı tabii başa koyamadığım için bir ile başladım. bir, sonra sıfırı koydum. Sonra ikiyi koyuyorum. Çünkü rakamların birbirinden farklı olması lazım. Sonra da üçü koyuyorum. Yani bin yirmi üç oldu. İkinci sayımı bin yirmi üç yapamam artık. Ne yapacağım o zaman? bir, sıfır, iki ve dört. Yani bin yirmi dört yapabilirim. Çünkü sayılar da birbirinden farklı olacakmış. Diğer sayıyı bin yirmi dört de, yani bunlardan aynısı da olmayacağına göre o zaman bin yirmi beş yaparım. Ve diğer sayıyı da bin yirmi altı yaparım. Böylece bu dört doğal sayının toplamının en az olmasını sağlamış olurum. üç, dört daha yedi, on iki, ne oldu? on sekiz. Elde var bir, üç, beş, yedi, dokuz oldu. sıfır ve cevabımız dört bin doksan sekiz oldu. Sizler de böyle bulduysanız doğru buldunuz demektir. Beşinci sorumuz yine zor bir soru. Bir bölme işleminde bölüm bölenin üç katı, bölen ise kalandan dört fazladır diyor. Bölen artı bölüm artı kalan eşittir yüz on altı ise bölen ile bölümün çarpımı kaçtır? Şöyle yapalım. Yine bununla ilgili şeklimizi, şemamızı yapalım. Bölme işlemi var değil mi? Hemen şi-, şimdi bir bölme işareti koyalım. Söylenenleri uygulayalım. Bölüm bölenin üç katı. Yani bölüm şurası, bölen şurası. Şimdi bölene bir kutu diyorum. Bilmiyorum ya. Bölüm bunun üç katı olduğuna göre üç kut-, üç kutu olur. Ve devamında şunu diyor. Bölen ise kalandan dört fazladır. Burada kalanı da bulabilirim o zaman. Bölen kalandan dört fazlaymış. Yani şuradaki kutu buradaki kalandan dört fazlaymış. O zaman kalan kutunun dört azıdır. dört eksiğidir yani. Çünkü bu fazla olduğuna göre bu eksiktir. Ne kadar? dört sayısı kadar. Yani kutudan dört eksiktir kalan sayı. Buradaki söylenenlerin şeması bu şekilde oldu. Sonra ne diyor? Bölen ile bölümü ve kalanı toplayın diyor. yüz on altı olacak bunlar diyor. Şimdi neler var burada? Bölen bir kutu.
Bölüm üç kutu, kalan kutudan dört eksik. Hepsini yazalım. Bölen bir kutu. Şunu yuvarlak içine koyalım. Artı bölüm üç kutu. Yine resimle göstereyim de az sonra yazıyla yazarız. Artı bir de kalan. Kalan da kutudan dört azdı. Onu da şöyle yapalım. Kutu eksi dört. Bunu da buraya koyalım. Ve bunların toplamı diyor yüz on altıdır. Yine ne yapıyoruz? Kutuları bir araya getiriyoruz. Kaç kutu oldu? üç, dört, beş kutu. beş kutu eksi dört eşittir yüz on altı. Şimdi bu dördü yüz on altıya ilave edeceğim. Niye? Çünkü bu bir çıkarma işlemi. Şöyle bakın, şurada göstereyim. Bilmediğimiz bir şeyden dördü çıkardı, çıkarıyoruz ve yüz on altı. Nasıl buluruz bunu? yüz on altı ile dördü toplarız değil mi? Yani bu dördü karşıya gönderip toplayacağım yani. beş kutu burada dursun. Eşittir. yüz on altı ile dördü topladık. yüz yirmi oldu. Şimdi yüz yirmiyi beşe bölersem bir kutuyu bulabilirim. yüz yirmiyi beşe bölelim hemen. iki defa var. on, iki, dört defa var. Demek ki bir kutu yirmi dört oldu. Yani burada bölen sayı yirmi dört. Burası yirmi dördü üç ile çarpacağız o zaman. yirmi dört çünkü üç katıydı ya. yirmi dört çarpı üç ne oldu? on iki, yetmiş iki. Demek ki burası da yetmiş ikiymiş. Sorumuzun sonunda ne istiyordu bizden? Bölen ile bölümün çarpımı kaçtır diyor. Yani buradaki yetmiş iki ile yirmi dördü çarpacağız son olarak. Ve işlemimizi bitireceğiz. dört kere iki sekiz, dört kere yedi yirmi sekiz, iki kere iki dört, iki kere yedi on dört. Cevabımıza bakalım. sekiz, on iki, üç oldu yedi. bin yedi yüz yirmi sekiz oldu. Eğer sizler de bin yedi yüz yirmi sekiz sayısına ulaştıysanız zor bir soruyu başarıyla tamamladınız demektir. Evet sevgili öğrenciler, umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.